Efendim merhaba. Saat on ikiden bu saate kadar Özgür Özel'i dinledim. Büyük bir sabırla dinledim. Zaten onun konuşmasını bekledim. Efendim bu video konuşmasını yapmak için. İçim daraldı ya. Diyeceksiniz ki neden? E, herkesin bildiği sır olur mu diyeceksiniz. Haklısınız. Günlerdir, aylardır konuşuluyor ama bugün daha somut, daha net isimler, belgeler verilerek ortaya konulmuş olması nedeniyle çıkan sonuç şu. Halk niçin yapılan kamuoyu araştırmalarında adalete güvenmiyorum diyor? Sebebi bugün bir kez daha ortaya serilen efendim isim, belge konularak yapılan bu konuşmalarda, bu konuşmada ve konuşmalarda yatıyor. Biliyorsunuz yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında adalete güvensizlik, hukuka güvensizlik yüzde on sekiz. Yani yüzde on sekiz güven var. Yüzde seksen iki güvensizlik var. Düşünebiliyor musunuz? Peki geçmişte nasıl olurdu? Bunlar söyleyeyim. Geçmişte şöyle olurdu. Ya Türk Silahlı Kuvvetleri en güvenilen kurum çıkardı ya da Adalet Kurumu, en hukuk kurumu, adalet mekanizması en güvenilen kurum çıkardı. Bugün ise yerlerde sürünüyor. Bu feci bir şey. Bu çok feci bir şey. Yani neden feci bir şey söyleyeyim? Afrika, gelişmemiş Afrika ülkeleri düzeyinde, yani üçüncü ligde de değil, dördüncü ligdeki ülkeler düzeyinde ya da Orta Doğu'daki bu aşiret devletlerinde ne varsa aynı düzeye indirgenmiş. Bundan bir an önce kurtulunması gerekiyor ama bundan kurtulunabilmesinin de bir numaralı koşulu şu, hep söyledim, bir daha söylüyorum. Konuşmanın en başında bir kez altını çizeyim, sonra söz edeceğim konular var. Efendim, bir, hukuk devleti olacak. Mahkemelerde adaletli kararlar verilecek. Savcılar ve yargıçlar siyasi partilerin, özellikle de iktidardaki bulunan parti ya da partilerin aparatı olmayacak. Evet, Özgür Özel hukukla ilgili çok ciddi ama çok ciddi sıkıntılar, problemler anlattı. Olmaması gereken, duymamamız gereken şeyleri söyledi. Fakat buna karşın hala, bak hala gerçek anlamda hukuk adamı olarak yaşamaya, kararlar vermeye çalışan, soruşturmalar yapmaya çalışan, iddianame düzenlemeye çalışan savcılar ve yargıçlar var. İyi ki varlar. Hepsine sonsuz binlerce teşekkür o insanlara. Ama bir siyasi partinin ya da partilerin, hangi parti olursa olsun, aparatı gibi davranan, onun ideolojik askeri gibi davrananlara ise çok net biçimde ifade ediyorum, lanet olsun. Hukuk kurumu bu hallere düşürülemez. Peki efendim. Şimdi iki konu. Bir, Özgür Özel'in konuşmaları. İki, Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun istifa ederek A K P'ye girme meselesi. Sabah ben çok ciddi bir C H P'li Uzun yıllar ama herkesin de saygı duyduğu, ismini vermeyeceğim tabii doğal olarak. Efendim birisiyle konuştum. Onun bana söylediklerini şimdi sizlerle paylaşacağım. Umarım ki Özgür Özel de duyar. Umarım ki C H P'liler de, bazı C H P'liler de efendim buna kulak verir, söylediğimi ciddiye alır umarım. Peki o zaman Özgür Özel'in konuşmasıyla başlayayım efendim ben buradaki bu programda. Şimdi Özgür Özel çok ciddi bir şey söyledi. Ne dedi? A K P'ye hizmet eden ta yıllar yıllıdır sarayda bulunan, Erdoğan'ın yakınında bulunan avukat Mücahit Birinci'nin ismini verdi. Ve Mücahit Birinci iş adamı Murat Kapki'ye giderek sen şöyle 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 yalan işte öyle söyleyeyim ya da iftira atacak şekilde ifade ver. Murat Kapki de demiş ki ben kimseye efendim bu türlü iftiralar atmam. İkisinin arasındaki konuşmadan da şöyle bir sonuç var. iki milyon dolar da bana para verirsen eğer ne olacak? O da savcılara verecek. Peki seni kurtarırım. Şimdi Özgür Özel bunları anlattı. Bunları dinleyince insanın tüyleri diken diken olmuyor mu? Diken diken oluyor. Mücahit Birinci de hemen zaten tweetler attı. Ben onun dedi avukatıydım ama daha sonra işte o azletti. Aramızdaki ilişki böyle bu boyutta olan bir ilişkidir. Şimdi Murat Kapki ama ne yapmış? Tekirdağ Cumhuriyet Savcılığına gitmiş, el yazılı dilekçeyi vermiş, ikisinin arasındaki geçen konuşmayı anlatmış, aktarmış. Şimdi buradan ne sonuç çıkması gerekir? Çıkması gereken sonuç şudur. Mücahit Birinci hakkında, Murat Kapki hakkında hemen bir soruşturma açılması, kimin doğru kimin yalan söylüyor olduğunun hemen ortaya çıkarılması gerekir. Ama bu nereye, şikayet nereye? Tekirdağ'a yapılıyor. Ama İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hemen en hızlı biçimde harekete geçiyor. Özgür Özel onunla ilgili işte her zamanki şekliyle düşüncelerini söyledi. O düşünceler kendisine ait. Ama ben işin başka bir yanında duracağım. Sevgili arkadaşlar, geçmişte İtalya'da da özellikle mafya, bu P iki Mason locası, bununla ilişkiler, orada da hukuk adamlarının parayla kararlar alması, aldırtılması, bütün bunlar çok konuşulurdu. Sonra Temiz Eller Operasyonu diye bir operasyon yapıldı. Cesur bir savcı çıktı. Bütün bunların hepsini meydana çıkardı. Allak bullak edildi ortalık sevgili arkadaşlar. Ama sonuçta ne oldu? Sonuçta İtalya kurtuldu.
En azından İtalya'da halk hukuka güvenir hale geldi. Şimdi burada da yapılır mı yapılmaz mı ben onu bilmem. Bak ben onu bilmem. Ama zaman zaman da söylemişimdir, bir daha söyleyeceğim. Temiz eller operasyonu türünden bir operasyona şiddetle gereksinim var. Ama şimdi diplomaların parayla satıldığı, efendim işte e-imzaların taklit edilerek çeşitli vurgunların yapıldığı, böyle bir ortamda, böyle bir Türkiye'de şimdi neyi nasıl yapabilirsiniz? Çok kararlı olmak gerekiyor. Ama burada şu yaşadıklarımız ve genç kuşakların, sizlerin yaşadıkları olaylar sevgili arkadaşlar, facia boyutunda bile değil, cinayet boyutunda. Gerçekten cinayet boyutunda. Ben genç arkadaşlarımın, hani bu Z kuşağı diyoruz ya, o yaş grubu ya da ondan biraz daha küçük olanlar. Sizlerin yaşlarınızdayken biz Türkiye'de hiç böyle şeyler duymazdık. Kimse zaten böyle şeyler söylemez, söylemeye de cesaret bile edilmezdi bu ülkede. Bakın olmazdı böyle bir şey. Sevgili arkadaşlar, olmazdı. Peki ortaya çıkan sonuç ne? Ortaya çıkan sonuç son iki bin iki iki bin yirmi beş, yirmi üç yılı ele alayım. Onun öncesinden de tabii başladı. Aslında bir şey söyleyeyim mi size? Türkiye'deki bu rezalet on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonradır milat. Tabii ta Demokrat Parti dönemine falan oralara kadar götürürüm. Onlar ayrı bir şey de. Ama yıkılmanın başlangıcı on iki Eylül bin dokuz yüz seksendir ve ondan sonra ortaya çıkan siyasi ortamdır. Bunu da bir tespit olarak kenara koyayım. Tekrar geri döneyim. Özgür Özel'in bugünkü konuşmasında ortaya çıkan sonuç şu sevgili arkadaşlar. A K P ya da Cumhur İttifakı iktidarda kalabilmek için sevgili arkadaşlar her türlü artık yolu deneyecek diye bir sonuç çıkardım ben oradan. Buna bir numaralısı anayasanın değişikliği. Anayasada yapılacak olan değişikliklerdir. O değişiklik de nedir? Çok net. Daha önce de ifade ettim. Ben söyledim, başkaları da söyledi. Oradaki mesele nedir sevgili arkadaşlar? Mesele şu: Erdoğan'ın emri hak vaki oluncaya kadar orada kalması. Başka türlü bu sistem yürümez zaten. Şimdi ama asıl feci olan, asıl feci olan bir hukuk adamının, ki sayıları çok, son dönemde ne kadar çok duymaya başladık bunları, gidip birilerine çökmesi ya da bazı siyasetçilerin işte son belediyeler davalarını bahane ederek buradan gidip işte anlattı Özgür Özel, onun eğer yalan söylüyorsa hakkında soruşturma açılır zaten, onların hepsini de biz öğreniriz. O ayrı bir şey. Ama kalkıp Yazılı ifade var işte orada. El yazısıyla sahne şeyde gösterdiler, ekranda devamlı duruyor. Mücahit Birinci'nin kalkıp bir avukat olarak Makyavelist düşün, bu işler böyledir ifadesini kullanmış olması sevgili arkadaşlar, ülkenin geleceği açısından, bu cumhuriyetin geleceği açısından, demokrasinin geleceği açısından bütün umutları yerle bir ediyor. Yerle bir ediyor. Bu bir avukat olmuş olsa hani geçiştirilebilir. Ama Özgür Özel'in konuşmasından dinliyoruz ki bunlar öyle bir avukat falan, bir kişi iki kişi falan değil. Anlaşılan o ki, bak orada ne söyledi? Dedi ki varlıklı insanların, zengin insanların altmış yıllık dedi sanayici, fabrikatör gidip dedi adamın malına çöktüler. Şimdi biz bunları daha önce yaşadık. Nerede yaşadık? FETÖ borsası denilen bir rezillik artık ortalığa saçıldı, pislik. Şamil Tayyar söylemişti ilk FETÖ borsası lafını. Kimdi o? E, A K P'den milletvekili, Dantep milletvekiliydi kendisi. Yine açıklamalar yapıyor. Mehmet Metiner açıklamalar, yok pardon düzeltiyorum. Mehmet Metiner değil. Şimdi Metin Külünk. Özür diliyorum, Mehmet Metiner değil. O farklı açıklamalar yapıyor. Metin Külünk, şimdi içeride bulunan, geçen programda da söyledim, A K P'nin kendi içinde, sarayın içinde güç odakları arasında çok ciddi biçimde bir çatışma var. Çok ciddi biçimde bir çatışma var. İşte avukat Rezan Epözdemir tutuklandı biliyorsunuz. Rüşvete aracılık etmekten tutuklandı. Öbür iki maddeden dolayı da efendim yine hani burada kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkmadı. Evet, o davalar da sürecek. Öbür iki tane, öbür iki dava da sürecek. Ama orada ne var? Bilgi şeyin cep telefonunun şifresini vermiyor. Hep ne söyleniyor? O verildiğinde Epözdemir'le efendim sarayda bulunan bazı hukukçular ya da bazı siyasetçiler arasındaki konuşmalar, yazışmalar da ortaya çıkacak. Bundan dolayı da büyük bir huzursuzluk var deniyor. Sonuç olarak şöyle toparlayayım. Özgür Özel'in bu çok uzun konuşması çok net biçimde bir şey anlattı bize. Türkiye'de liyakatlı, nitelikli, namuslu, ahlaklı, paraya ve çıkara tenezzül etmeyecek siyasetçiler seçilip meclise gönderilirse, hiç olmasa bundan sonraki dönemlerde çıkarılacak olan yasalarla bu işler toparlanabilir. Yani bir hukuk devleti ortaya çıkar. Yasalar, yasaların aslında çok suçu yok. Hepsi çağdaş yasalar büyük bölümüyle ama uygulamada problem var işte. Söylediğim liyakat meselesi odur. Sevgili arkadaşlar, ancak bu ülke düzlüğe çıkar. Bu olmadığı takdirde, bakın bu olmadığı takdirde söyleyeyim ben size, bu ülke ne yazık ki bataklığa gömülüyor ve gömecekler. Sızıntı, WikiLeaks belgeleri, bir kez daha anımsatayım. Karen Fogg'un e-postaları. Sevgili arkadaşlar, lütfen ne olur şunları kitaplığınızda varsa açın, bir kere daha bir okuyun. Bak okuyun. Bugünkü Türkiye'nin nasıl hazırlanmış olduğu, kimlerin nasıl talepte bulunduğu çırılçıplak biçimde ortaya çıkacak. Devlet Bahçeli'nin son açıklamaları, Fethi Yıldız'ın açıklamaları bir şey söylüyor. Diyor ki ya bir an önce iddianameyi çıkarın, koyun ortaya, şu belediyeler meselesi bir sonuca bağlansın. Yoksa diyorlar biz önümüzdeki seçimde gömüleceğiz. Önümüzdeki seçimde gömüleceğiz. Ha bunlar iyi midir, kötü müdür bu talepler, işte samimi midir, şu mudur, bu mudur, ben onları da bilemem. Hiç kimsenin beyninin gerisinde değilim sevgili arkadaşlar. Efendim kafaların arkasında ne var bilmem ama Türkiye'de bir tuhaflık var, o da şu. Devlet Bahçeli bir yüzük takıyor. Abi günlerce televizyonda bu yüzüğün sırrı nedir diye konuşuluyor. Bugün özellikle onun için yüzük takmadım ha, dikkatinizi çekerim. Biliyorsunuz yüzüklerim eksik olmaz benim. Efendim. Üstelik de neredeyse yüzde doksan dokuzu çok özeldir onların. E, elinde bir tane dosya durur elinde. Bir klasör. Günlerce onu konuşur medya. Efendim burada ne mesaj var, onu mu verdi, bunu mu verdi? Ya da bir takım işte aritmetik oyunları yapar. Ondan onu toplar, <laughs> bunu çıkartır, şey yapar. Bazen de hoşuma gidiyor şirin, çünkü eğlencelik bir iş oluyor burada. Efendim günlerce o konuşulur. İşte en son <clears throat> P K K ile ilgili, Abdullah Öcalan'la ilgili bütün o konuşmaları yaptı. Sonuç bir yerlere geldi. Ama tekrar söylüyorum, ne olur şu WikiLeaks belgeleri, Karen Fogg'un efendim bu e-postalarına bir daha bakın. Orada P K K ile ilgili, Türkiye ile ilgili, işte muhalefetle ilgili ne söylüyorlar? Lütfen oraya bir bakın. C H P ile ilgili ne söylenmiş? Ne olur oralara bir bakın. Bir kez daha uzun uzun onları okumak istemiyorum artık. Sonuç olarak bugünkü açıklamalar, bugünkü konuşma bence Cumhuriyet tarihinde çok ayıplı bir dönemi anlatıyor. Evet. Çok ayıplı bir dönemi anlatıyor. Efendim Adalet Bakanı'na çok ağır ama veciz ama çok ağır ifadeler kullandı Adalet Bakanı için. Şimdi düşünüyorsunuz bugün bakan koltuğuna oturtulanlar bir suç, bu adamların bir suçları var mı diye. Yahu sistem buysa, yani bu tek adam sistemi ise bütün kararları ve bütün atamaları orada oturan kişi, yani sarayda oturan kişi veriyorsa, kime oturtursanız oturun, oturtun sevgili arkadaşlar, bu işler bitmez. Bu işler bitmez. Çok basit bir şey. Bak orada bir şey anlattı. Bu Hakimler Savcılar Kurulu için, bu H S K için dedi ki buradaki bütün atamalar A K P'nin istediği kişiler. Yani öyle bir cümle kullandı. E, bu çok üzüntü verici. Gazetecinin bir sorusu üzerine söyledi, dedi ya bunun böyle olduğunu herkes biliyor. Hile yapıldığını herkes biliyor. İki tur yapılması gereken seçim üç tur yapıldı gibi bir sürü şey anlattı. İşte altmış dakika boyunca sizler de dinlediniz. Bu konuyla ilgili cümlem şu, son cümlem. Yapmayın beyler, bu ülkeye yazık etmeyin. Yapmayın beyler bayanlar, bu demokrasiye, bu zor kurulmuş cumhuriyete, zor korunmuş, kurtarılmış bu vatana yazık etmeyin, ziyan etmeyin. Şimdi gelelim Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun, işte C H P'liler çok abarttılar, topuklu Efe falan filan. Tabii şımartın edin. Bu C H P'lilere ben bayılıyorum zaten. Gerçekten bayılıyorum. Aklınız durur. Kimleri göklere çıkarmadılar ki? Mesela Metin Feyzioğlu aklıma geliyor. E başka Hulki Cevizoğlu mesela aklıma geliyor. Şurada konferanslardan biliyorum. Bana neler söylüyorlardı ya. Ben ondan sonra parti değiştiren Mehmet Ali'ye, yok Atatürk'ün teğmeni geleceğin Genelkurmay Başkanı. Mahkemede bu kulaklar duydu ve geleceğin Genelkurmay Başkanı lafını. E şimdi neredesiniz? Teyzeler, amcalar, dayılar. He, neredesiniz? Şimdi gelelim buraya. Sabah dedim ya, çok önemli bir C H P'li ile konuştum. Çok ciddi biçimde bir deneyimdir. Bak bana çok önemli şeyler söyledi. Aynen sizlerle paylaşıyorum. Dedi ki, burada yapılan Sayıştay denetimlerinde denetçilerin verdikleri raporlara baktığınız zaman burada gerçekten büyük bir cahillik, cehalet ve bilgisizlik görüyoruz. Örneğin beş bin on sekiz sayılı yasaya uygun işler yapılmamış. İhale kanununu bilmiyor. Bak bu belediye başkanı diyor ihale kanununu bilmiyor. Bu belediye başkanının yanında bir tane bile nitelikli adam yok. Niye? Çünkü bu Sayıştay şey, raporlarını çok iyi bilen birisi. Şimdi isim verirsem herkes anlar ama partililer anlamıştır. Bu usta, bu uzman kim diye. Çünkü Sayıştay raporlarını yorumluyor.
Ne söyledi biliyor musunuz? Dedi ki bunları Özlem Çerçioğlu cahillikten yaptı. İhale yasasını bilmeyen, bunu dedi ciddiye kale almayan bir belediye başkanı kadın. Ve başka şeyler söyledi. Çok fazla sayıda yolsuzluk dosyası var. Biz bunu partililer olarak biliyoruz dedi. Bak Kemal Kılıçdaroğlu da biliyordu bunu dedi. Özgür Özel de biliyor. Partideki ötekiler de biliyor dedi. Her bir dosyada bir skandal var. Ama hani bunu kadın, tekrar söylüyorum, dedi ki cahillikten yaptı bir. Özgüven öyle bir tavan yapmış ki bu kadında hiç kimseyi tanımıyor. Sen bırak onu. Bak bana aynen şunu söyledi. Benden yaşı büyüktür. Onun için sen diye hitap edebiliyor bana. Dedi ki sen onları kenara bırak. Özgür Bey'e dedi şöyle bir şey teklif edelim. Buradan verilmiş olan arsaların peşine bir düşsün. Hatta işe şuradan başlasın. Hangi C H P'li milletvekillerinin bu Aydın ili örnek Didim başta olmak üzere nerede arsalar var, nerede neler verilmiş gibi. Bak dedi Özlem Çerçioğlu bu kadar pervasızca bile işler yaptı. Bak bunları söyleyen C H P'li. Bunları söyleyen ben değilim. Orada Aydın'ın yerini bile bilmiyorum. Uçakla geçerken tepeden bakıyorum. O kadar. Başka bir şey söyleyeyim. Diyor ki bu dosyaların aslında her birisi suç. Tamamı suç. Tamamı suç. Ama tekrar söylüyorum altını çizerek çok net bir şey söylüyor. Bu diyor cehaletten, bilgisizlikten ve kibirden kaynaklandı. Bütün bunların hepsi. Böyle kaş göz işareti yapma Yaşınay. Yapma. Başka bir şey daha söylüyor. Bakın diyor ki burada bu özgüveni çok yüksek, kafasına göre diyor takıldı. Kafasına göre burada her şeyleri dağıttı, ihaleler dahil olmak üzere. Ama diyor Cumhuriyet Halk Partisi aslında Özlem Çerçioğlu'nun A K P'ye geçerek bagajından kurtuldu. Kadının diyor bagajından kendisini kurtardı. Çünkü A K P yüklenecekti. Zaten bir davalar falan var arkadaşlar. Yüklenecek ve C H P Ekrem İmamoğlu öteki belediye başkanlarını savunabiliyor. Özlem Çerçioğlu'nu kesinlikle savunamayacaktı. Kesin, bu o kadar net söyledi ki kesinlikle dedi savunamaz. Peki ne oluyor da Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte bu kadar dökülme gördük? Sebebini söyleyeyim size. Bir, şimdi bu bir ağır eleştiri olacak, kusura bakmasın Özgür Bey. Bak ne güzel liderlik yolunda tırmanıyor ama ama çok çırılçıplak bir şey var. Kendi çevresinde de bu partilerde de nitelikli, liyakatlı bürokrat, teknokrat ve dahi devlet memuru yok.
Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Sabah uzun dinlediğimin özeti olarak söylüyorum. C H P çok uzun yıllar iktidarda olamadığı için kendi bürokratlarını yaratamadı. İki, devlet memurları yok. Şimdi çevresine de baktığınız zaman devlet memuru yok. Devlet memuru yani o belediye başkanlarına erkek kadın yahu işte yasalar şu, sen şuna göre hareket etmelisin, onu yapmalısın, bunu yapmalısın diyecek bir nitelikli geçmişi bürokrat, teknokrat olan kimse yok. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu döneminde böyle birilerini partiye sokmadılar. Başka kimleri sokmadılar söyleyeyim. Gerçek Atatürkçüleri sokmadılar, Kemalistleri sokmadılar. Hadi şimdilik Özgür Özel'i şimdilik devre dışı bırakarak konuşayım. Ama terörsüz Türkiye masasına gönderdiği milletvekillerine baktığım zaman Özgür Özel ne yazık ki kafadan beş kişi sayıyorum. Kafadan beş kişi sayıyorum. Onların ne işi var orada? Zaten belli ne işi olduğu belli. Peki şimdi devam edeyim. Efendim, şimdi bir yanıyla memleketin haline bak. İ B B borsası oluşturuluyor. Bir yanıyla bazı belediye başkanları cehaletleri, kibirleri, efendim özgüvenleri artık taşmış, aşmış, gitmiş. Bundan dolayı bir sürü yanlışlar yapmışlar. Zaten iktidarda bunları bekliyor. Şimdi Özlem Çerçioğlu'ndan en çok iş alan kişi kim? Aziz İhsan Aktaş. Bu adam efendim A K P belediyelerinden iş almış, M H P belediyelerinden iş almış. Devletin bütün kurumları, işte bir numaralı kurumları, bütün bunların hepsinden işler almış, bunları yapmış. C H P'den de işler almış. Kaç yüz olduğunu bilmiyorum. Ya Yaşınay var mı internette Aziz İhsan Aktaş'ın aldığı bütün bu işlerin, ihalelerin kaç yüz kaç bin olduğu? Ya sevgili arkadaşlar, Allah'ınız aşkına bir akıllı adam şöyle bir soru sormaz mı ya? Bu Aziz İhsan Aktaş nasıl bir adam ki bütün bu ihaleleri bu adam alıyor? Kim bu ya? Peki bu ihaleleri alabilmesinin altındaki ve arkasındaki marifet nedir? Nedir? Bu adamın nesinde boncuk buldular? Bu adam gerçekten arkadaş bir tane bir kişi. Öbür taraftan beşli çete diyorsunuz. Yok değil mi? Öyle toplu bilgi var mı?
Ee, yani bir yerdeki haber on yedi şirketten on ikisi. Son on beş yılda beş yüz doksan dört kamu ihalesi.
beş yüz doksan dört kamu ihalesi almış.
on beş yılda.
on beş yılda. Hepinize soruyorum ya. Bir tek adama yedirirler mi buradaki parayı?
Burası Türkiye'de gördüklerimizden hareketle söylüyorum. Ya bak, beş yüz doksan dört ihaleden söz ediyorlar. Adamın şirket sayısı kaç? on yedi miymiş, neymiş? Şimdi bunun gibi başka örnekler de var. Şimdi son üç gün önce açıklandı. İ B B'de bir buçuk milyar liralık bir ihale açılıyor. Sevgili arkadaşlar, soyadları sarı olan üç kardeş var. Onlar yine itirafçı olup çıkmışlardı. İhaleyi onlar almışlar. İhaleyi onlar almışlar. O halde sonuç. Kimi kime şikayet edeceksiniz? Hani bir laf var ya. Anamı öpen kadı kimi kime şikayet edeyim kardeşim? Kim kime şikayet edecek? Bu sistem değiştirilmediği sürece, tek adam sistemi dediğimiz bu sistem değiştirilmediği sürece size bir şey söyleyeyim mi? Peygamberin evladı da gelse bu ülke toparlanmaz. Bak, toparlanmaz. Çünkü sonuçta oraya insan oturtuyorsunuz ve tek adam. Bizim Yaşınay'ı oturtun oraya. Size bir şey söyleyeyim mi? Eğer on yedi dakika sonra bu kız diktatör olmazsa ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Bak ne diyor? on yedi dakika bile çok diyor. on yedi, ha, ikinci cümlesini söyleyemem, suç. İkinci cümlesini söyleyemem, suç. Aman. Aman Yaşınay'cığım. Başımızı belaya sokma, rica edeceğim. Ha, ülkede demokrasinin yeşillendiği bir zaman bütün bunların hepsini sen konuşabilirsin. Tekrar söylüyorum. Evet, çok doğru bir cümledir. Temiz eller operasyonu şarttır. Temiz eller operasyonu şarttır. Bu olmadığı sürece yazık. Biz bu ülkeyi kaybedeceğiz, korkarım ki.